Rabbim bizleri gurura, kibire, hayasızlığa ve ahlaksızlığa düşmekten muhafaza eylesin. Bizler insanoğlu olarak gitgeller yaşayan, günü gününe tutmayan varlıklarız. Bazen bir bakarsınız kendimizi her şeyin sahibi zannederiz. Ama bu zannetmenin peşinden Rabbim bizlere bir musibet verir, görürüz ki hiçbir şey değiliz. Basit ve acziyet içerisinde olan bir varlık olduğumuzu Rabbim bize verdiği musibetlerle, verdiği imtihanlarla zaman zaman hatırlatır. Hal böyleyken yine de dünyanın kurulduğu günden beri, dünya kurulup da ilk insan Adem Aleyhisselam yaratıldığı günden bugüne kadar hep insanın azmışlığını, kibrini, gururunu net bir şekilde görmüşüz ve Rabbimiz ayeti celilelerle de bize bunları hatırlatmış. Niye? Ey insanoğlu bak, ben seni yarattıktan sonra bana asi olursan şunlar gibi olursun diye de bizlere hatırlatmış. Halbuki bizler Müslümanlar olarak biliriz ki Allah Celle Celaluhu kibri, gururu asla sevmez. Ve Müslümanın nasıl olması gerektiğini ayeti celilelerle ortaya koyar. Rabbimiz ayeti celilede o Rahmân'ın kulları ne yaparlar? Onlar yeryüzünde vakar ile, tevazu ile yürüyen kimselerdir. Kimmiş onlar? O Rahmân'ın kulları olan Müslüman olanlar ve'bud diyor. Allah'ın kulları olan o kimseler yeryüzünde tevazu ile, alçak gönüllülükle, mütevazi bir şekilde yürüyen kimselerdir. Ve izâ khâtabehumul cahilûn. Eğer ki cahiller onlara laf atacak olursalar, laf attıkları zaman ne yaparlar? Kâlû selâma. Selam sizin üzerinize olsun derler ve onlardan yüz çevirir. Müslümanın asli vazifesi nedir? Asli vazifesi Allah'ın emrini yerine getirecek bir hayatı sürdürmek, o sürdürdüğü hayatı insanlara tebliğ edip kötülüklerden nehyetme çabası içerisinde olmak ve bu çabanın peşinden de eğer ki anlattığına karşılık karşı taraftan cahilce bir şeyler duyarsa, isyan görürse, bunları da anlamamakta ısrarcı olduklarını fark ederse, selam sizin üzerinize olsun diyerek onlardan yüz çevirir. İşte bu Müslümanın taşıması gereken vakarlı, tevazulu ve alçak gönüllü neydir? Vasfıdır. Bu Müslümanın olması gereken, üzerine taşıması gereken vasfıdır. Çünkü Müslümanlar bilir ki Karun'u batıran neydi? Kibriydi. Allah hiç kimseye nasip etmediği yeryüzünün hazinelerini ona vermişti. Karşılığında sadece az bir kısmını, çok az bir kısmını kendisi için harcamasını istediği zaman ben kazandım dedi. Rabbim verdi demedi.
Allah bana verdi, ben de onun yolunda harcıyorum diyemedi. Ne yaptı? Kibre kapıldı. Ben dedi ya, ben kazandım. Her şeyin sahibi benim. Bu güç kuvveti ben elde ettim. Niye vereyim dedi. Rabbim batırdı. Yine Müslüman bilir ki Firavun'u yok eden de neydi? Kibriydi. Dedi ki ben her şeyin sahibiyim ya. Haşa ben sizin Rabbinizim dedi. Bak istediğimi yaşatıyorum, istediğimi öldürüyorum dedi. Ama ne oldu? Rabbim suda boğdu. Boğarken de ibretlik olsun diye bize ayeti celileyle haber verdi. Ben ne yaptı? Musa'nın tanrısına iman ettim dedi. Rabbim geç kaldın dedi. Şimdi mi dedi. Ve Rabbim öyle bir örnek bıraktı ki bugün İngiliz Müzesi'nde hala duruyor secde halinde. Çürütmedi. Normalde bir insan gömdüğün zaman toprakta bir hafta içerisinde üzerimize giydirilen et parçasında hiçbir şey kalmamışken o hala şeklini şemalini koruyor. Niye? Ey insanoğlu, ister inan ister inanma ama sonunda Rabbine döneceksin. Anlayacaksın ama geç kalmadan anla diye Rabbim örnek olarak bırakmış. Binlerce asır geçmiş üzerinden hala duruyor. Nemrut'u hatırlar Müslüman. Nemrut da kibre kapılmıştı. Haşa Rabbimizi öldürdüğünü zannedecek kadar da aklı kıttı. O meydan okumasına karşılık sen hiçbir şeysin diyerek Rabbim ona bir sineği musallat etti. O sinekle ne oldu? Yok olup gitti. İnsanoğlunun bu olduğunu Müslüman her daim bilir ve kibre kapılmaz. Peki Müslümanım diyenlerin bazıları bugün Müslüman olduğunu iddia eden bazı kardeşlerimizdeki bu kibir nedir? Bir sormamız lazım. Bu kibri üzerimizde niye taşıyoruz? Şimdi beş vakit namazını kılan, İslam'ın gereklerini yerine getiren ama kibrinden de bir adım geri atmayan Müslüman hangi kefeye konulacak? Rabbim huzurunda hangi karşılığı bulacak? Bunu kendimize sormadığımız takdirde yaptığımız ibadetler, o yaptığımız ibadetler Allah huzurunda bizi kurtarmaya yetmeyecek. Yoksa bizler şunu mu zannediyoruz? Dünya hayatında cenneti bize garantilediler de bu garantinin adı altında bizler müjdeye erişmiş kullar olarak sevinçle biz buyuz mu diyoruz? Halbuki aşere-i mübeşşere dediğimiz on kişinin dışında, onun dışında birkaç kişi daha var. Dünyada cennetle müjdelenen kimse yok. Kimsenin garantisi de yok. Müslüman olacağının garantisi de yok. Müslümanca öleceğinin garantisi de yok.
Hal böyleyken bu bir Müslüman bu kibri nasıl üzerinde taşır diye kendisine sorması lazım. Acaba bu cüretimiz, girdiğimiz bu yol inancımızla örtüşüyor mu diye kendimize sormamız lazım. Biz Müslümanız. Asla kibri, gururu üzerimizde taşıyamayız. Taşıdığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere hatırlattığı durumlarla karşı karşıya kalırız. Halbuki Müslüman olarak biz biliriz ki iblisin şeytana dönüşmesinin nasıl olduğunu hepimiz biliriz. Ama maalesef ibret almıyoruz. O iblis meleklerin hocasıydı ama şeytana dönüştü. Bizler de Müslümanken gurura, kibire kapılmakla, onun askeri olmayla, tehlikesiyle karşı karşıya kaldığımızı hiç farkında değiliz veya umursamıyoruz. Farkında değilsek kurtarır tarafı var ama umursamıyorsak o zaman imani tehlike var demek. Onun için kendimize bakalım. Acaba bulunduğumuz konum sebebiyle, elimizdeki servet sebebiyle, bulunduğumuz kabile sebebiyle, bulunduğumuz topraklar sebebiyle kibre kapılıyor muyuz, kapılmıyor muyuz diye kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Sorgulamazsak şeytanın düştüğü o kuyuya biz de düşeriz. O zaman ne dünyada ne ahirette kurtuluşa erişiriz. Peki şeytan ne yapmıştı da iblisten şeytana dönüşmüştü? Allah Celle Celaluhu Araf suresinde bu durumu şöyle belirtiyor. Biz ona secde etme emrini verdiğimiz zaman Allah Celle Celaluhu o emri yerine getirmeyen şeytana sormuştur. Sana emrettiğimiz zaman seni saygı ile eğilmekten alıkoyan nedir? Sen niye emrimize karşı çıktın dediği zaman, Ya Rabbi ben ondan daha hayırlıyım. Niye? Sen beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. Ben ondan daha üstünüm. Halbuki söylediği lafta kod gizli, sen yarattın diyor. Kim? Allah Celle Celaluhu. Yaratan kim? Aynı nokta. Allah Celle Celaluhu yarattığı zaman onun vasfını belirleyen de odur. Siz şimdi bir üretici olarak mı fiyat belirlersiniz? Yoksa üretilmiş bir şeyin fiyatını mı belirleyebilirsiniz? Tabii ki üretici fiyatı belirler. Oradan kaç liraya çıktıysa onun üzerine koya koya bir fiyat ortaya çıkar. Şimdi Allah Celle Celaluhu yaratmış, yaratılışını ortaya koymuş ama bu yaratılış sebebiyle yaratılan kendisine ne biçiyor? Kendisine bir değer biçiyor. İşte Allah Celle Celaluhu soruyor ona, seni emrimizi yapmaktan alıkoyan nedir? Ya Rabbi ben ateşten yaratıldım, ben daha üstünüm. O çamurdan yaratıldı diyerek kendi kendisini hem cennetten kovdurdu hem de Allah'a isyan eden asi bir Zümre haline getirdi. İşte bu durum bizler için net bir ifadedir. Eğer ki kibre kapılırsak, gurura kapılırsak ne halle karşı karşıya kalacağımızın açık göstergesidir. Onu ne yaptığı gururu? Cennetten kovdurdu. Bizi gurur ne yapar? Cennete sokmaz bizi. Öyleyse ne yapacağız? Bizler aciz bir varlık olduğumuzu kabul edeceğiz. Allah'ın huzurunda başımızı eğdiğimiz gibi insanlara karşı da tevazu sahibi olacağız ve Rabbimizin huzuruna o tevazuyla çıkma mücadelesini vereceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu net bir şekilde zaten hayatının her anında hem yaşamış hem yaşanması için anlatmış ve de örnekleriyle ortaya koymuştur. Allah Resulü şöyle beyan ediyor. Kalbinde zerre kadar kibir bulunan diyor cennete giremez. Zerre nedir? Bir toz parçası. Bu kadar kibri bile kalbinde taşıyan cennete asla giremez diyor. Şimdi kibrin ne manaya geldiğini anlamak için bu ifade bir insana yeter de artar bile. Ama kibir derken de yanlış bir anlaşılmaya da gitmesin. Kibir demek giydiğimiz elbiseden hoşlanmak, bindiğimiz arabadan hoşlanmak değildir. Nitekim bu ifadeyi kullandıktan sonra ashab-ı kiramdan birisi, ya Resulallah ben güzel giyinmeyi, güzel ayakkabı giymeyi, güzel elbise giymeyi seviyorum ya Resulallah. Bu da kibir midir diye soruyor. Allah Resulü Allah güzeldir, güzel olanı sever diye karşılık veriyor. Tabii ki biz güzel giyineceğiz, güzel imkanlar varsa o imkanları israf etmeden kullanacağız. Bunda kibre kapılmadığımız sürece böyle bir şeyler yapmakta bir beis yoktur. Şu değildir, Müslüman fakir yaşasın, fakir ölsün diye bir kaide yok. Müslüman zengin olmalı. Yeter ki onu Allah için kullanabilsin. Ondan daha değerli bir şey yok. Müslümanın zengini fakirinden daha değerlidir. Fakirin zaten yoktur ki verecek bir şey olsun. Ama var olandan vermek zordur zaten. Şeytanın ve nefsin devreye girdiği nokta burasıdır. İşte onu Allah bir kuluna nasip ettiği zaman Allah yolunda onu harcayabilen Allah katında ecri çok büyüktür. Biz asla şunu demiyoruz. Allah Resulü fakir yaşadı, siz de fakir yaşayın demiyor. Helalinden kazanın, helaline harcayın, istihdam oluşturun, insanlara fayda sağlayın. O yaptıklarınız dolayısıyla Rabbim sizleri cennette kimlerle? Peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber eder. Çünkü zenginliğin yolu nedir? Ticaretten geçer. Dürüst tüccarın varacağı yer burasıdır diyor Allah Resulü. Biz yeter ki hayatımıza dürüst olalım, Allah'ın verdiklerini Allah yolunda kullanalım. Rabbim karşılığında bize ne yapacak? Cenneti satacak. Biz amelimizle cenneti satın alacağız. Ama bunun yolu nereden geçiyor? Bulunduğu konumu, bulunduğu yeri bilmekten geçiyor. Biz haşa yaratıcı değiliz. Biz yaratılanız.
Yaratılan yaratıcısına tabi olmak zorundadır. Siz şimdi bir makine yaptınız, makineye belli tuşlar koydunuz, o tuşların şunu şunu yapar, şunu şu yapar diye koymuşsunuz. Siz orada koyulan kaideye ait tuşa basıyorsunuz, başka bir işlem yapıyor. Mümkün mü böyle bir şey? Yani makineyi çalıştırma tuşuna basıyorsunuz, makine kapanıyor. Bunda bir abeslik olmaz mı? Şimdi Allah Celle Celaluhu yaratmış bizi, kaideyi de koymuş. Biz yaratıcı, yaratılmış olarak bu kaideye, kurala uymanın yolunu bulacağız. Ha dedik ya, kibir demek güzel giyinmeyi, zenginliği iptal etmek değil mi? Değildir. Kibir nedir diye baktığımız zaman hadis-i şerifin devamında Allah Resulü bunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Nedir o? Kibir insanı hakikati inkar etmek ve insanları küçük görmekten geçer diyor. Hakikati inkar ettin. Nedir hakikat? Ben yaratıldım hakikatini inkar etmek. Nasıl inkar edersiniz? Her şeyin sahibi kendinizi görürseniz Allah'ın hakikatini inkar etmiş olursunuz. Biz öyle bir varlığız ki gelişimize müdahale edemiyoruz. Kimse doğacağı yeri seçemiyor. Anne babasını seçemiyor. Veya doğacağı saati belirleyemiyor. Hadi onu belirleyemedin. Ölümünü belirleyebiliyor musun? Onu da belirleyemiyorsun ya. Kimse diyor mu ben yüz yaşına kadar yaşayacağım garanti aldım diyebiliyor mu? Şuradan bir saniye sonrasına garantisi olan var mı? Yok. Her şey kimin elinde? Her şeyin sahibi olan Allah'ın elinde. Öyleyse hakikati kabul etmekten geçer kibri kaybetmenin yolu. Kibri kaybetmek istiyorsan, yok etmek istiyorsan önce aciz olduğunu kabul edeceksin. Önce yaratılmış olduğunu kabul edeceksin. Önce güç ve kudretin ancak Allah'ın elinde olduğunu kabul edeceksin. Sonra da seni yarattığı gibi başkalarını da yarattığını kabul edip kimseyi hor görmeyeceksin. Efendim benim makamım var. Yok muydu Firavun'un makamı? Nemrut'un makamı yok muydu? Nicelerinin makamları yok muydu? Neredeler? Hepimiz geziyoruz. Tarihi mekan, yeraltı şehri, yeraltı şey, üstü şehri, yok şu kale, bu kale. Hepsinde krallar vardı. Hepsinde makam sahipleri vardı. Hani neredeler? Ne mezarları kaldı, ne kemikleri kaldı. Neredeler? Demek ki neymiş? Biz aciz bir varlığız. Bunu kabul etmediğimiz sürece gerçek manada bir Müslüman olamayız. Önce bunu kabul edeceğiz. İşte bu hakikati de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi yaşantısında da ortaya koyuyor. Düşünün, kendisini yurdundan süren, kendisine her türlü işkenceyi reva gören, başından aşağı işkembe, deve işkembesi atan o kimseleri Affetti Allah Resulü. Mekke'yi fethetti. Bir zafer kazanmış komutan edasıyla girdiği şehirde ne yapar kimse o komutan? Astığı astık, kestiği kestiktir. Ama Allah Resulü öyle yapmadı. Karşısında tir tir titrerken benden ne karşılık beklersiniz dediği zaman onlar bir kardeşin bir kardeşe olan merhametini bekleriz dedi. Ve o merhameti gösterdi. Bu merhameti gösterdiği sırada gençlerden biri karşısında titredi. Allah Resulü ona veciz bir söz söyledi. Ey genç dedi, sakin ol. Ben bir kral değilim. Ben bir ne değilim? Dünyalık makam peşinde koşan birisi değilim. Ben güneşte kurutulmuş et yiyen bir kadının oğlu. İfadeyi görüyor musunuz? İfadede çok mana var, çok. Yani ben evet görev olarak Allah'ın en üstün kabul edilen görevini üstlendim. Ama ben bir beşerim. Ben de sizden birisiyim. Ben de sizin gibi yiyorum, sizin gibi içiyorum ve sonunda Rabbime döneceğimin mesajıdır bu. Allah Resulü bu mesajı veriyor. Ben onun ümmetiyim diyen bu mesajı veremiyor. Her bulunduğu konumu kendisi için bir varlık sebebi sayıyor. Kendisi için bir kibir sebebi sayıyor. Hani nerede Müslümanlık? Nasıl Allah'ın huzuruna bu şekilde gideceğiz? Yarın öyle bir durum ki şeytana diyecekler ki ya Rabbi bu şeytan bizi aldattı. Şeytan diyecek ki ya Rabbi ben bunları aldatmadım. Ben onlara peşime takılın demedim. Bunlar geldi takıldılar. Ben kendimi kurtaramıyorum. Bunlarla uğraşacak değilim. Ben onları tanımıyorum diyecek. Hani bize vesvese veriyor ya, kulağımıza fısıldıyor şöyle yap böyle yap. Sen şöylesin sen böylesin. O da kabul etmeyecek. Peşinden gittikleri putlar da onları kabul etmeyecek. Kalbinde putlaştırdıkları da onları kabul etmeyecek. Orada bir şefaatçi yok. Orada bir yardımcı yok. Orada tek şefaatçi iman. Niye tek şefaatçi iman diyorum? İman olmasa Allah Resulü de kurtaramaz sizi. Niye? Amcasını kurtarırdı. Kurtarabiliyor mu? Yok. Biz amcası kadar Allah Resulüne ümmet olabildik mi? Olamadık ya. Malıyla, canıyla, her şeyle Allah Resulü'nü korudu. Sonuç? İman etmedi. İman etmedi, amel sıfır. Hiçbir değer ifade etmiyor. İşte onun için bizler Allah Resulü'nün bu ortaya koyduğu bu veciz sözü iyi anlamakla mükellefiz ve düştüğümüz o konumdan kendimizi kurtarmamız gerekiyor. Ve Allah Resulü bu mütevaziliği ortaya koyarken de şunu da ortaya koyuyor ve belirtiyor. Buyuruyor ki Allah bana mütevazı olup birbirimize karşı övünmememizi emretti.
Mütevazı olacaksın, alçak gönüllü olacaksın. Ha, mütevazı olmak demek şu değil. Güzel giyinme, kötü giyin. Peşmürde bir dolaşmayla sokaklarda dolaş. İşte saçına başına dikkat etme, darmadağın ol demek değil. Mütevazı olmak demek Müslümanın kisvesini güzel giyimli, güzel tıraşlı, ondan sonra üstüne başına dikkat eden, konuşmasına riayet eden bir Müslüman konumunda olacaksın. Ama bu bulunduğun konumu insanlara üstünlük vesilesi görmeyeceksin. Mesele buradadır. İşte diyor ki karşınızdakine karşı övünmeyin ve birbirinize karşı haddi aşan davranışlarda da bulunmamamızı Allah bana vahyetti diyor. Haddi aşan nedir? Haddi aşan karşıdaki insanın senin gibi yaratılan bir varlık olduğunu unutmamaktır. Bizde bir ibare vardır. Yaratılanı severiz, yaratandan ötürü. Bu çok mana ifade eder. Yani kişi ne kadar kötü olursa olsun yine de onu yaratana saygımızdan dolayı yine de ona belli bir seviye kadar hürmetimizi göstermeye devam ederiz. Çünkü Allah Celle Celaluhu hürmetsizlik yapana karşı diyor ki ne yapın? Ve aridanil cahilin. Yüz çevirin cahillerden diyor. Onlarla mücadele edin, onları ikna edin demiyor ki. Bize düşen nedir? Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı kula sırf yaratıcısından dolayı yine de saygı göstermek. Bu bize bir şey kaybettirir mi? Asla kaybettirmez. Nice makam sahipleri, nice kibir sahipleri bugün ne durumdalar? O makamını kaybettikleri an bütün saygınlıklarını da kaybediyorlar. Ama Allah için yaşayan ölümden sonra da saygınlığını kaybetmiyor. Hala arkasından Fatiha okunan kimseler oluyor. Mesele nedir? Mesele o vasfı üzerinde taşıyacak imanı üzerinde taşımaktır. Nitekim Allah Resulü bu vasfı taşımayıp da haddi aşanlara karşılık şu ibareyi ortaya koyuyor, şu ifadeyi bizlere haber veriyor. Müslüman kardeşini küçük görmesi kişiye kötülük olarak yeter diyor. Başka bir şeye gerek yok. Başka bir günaha gerek yok diyor. Bir Müslümanın bir Müslüman kardeşini hor görmesi, alçak görmesi, onu kendinden daha aşağıda görmesi ona kötülük olarak, günah olarak yeter de artar. Şimdi öyle kardeşlerimiz var ki Allah nasip etmiş, zenginlik vermiş. Allah nasip etmiş, makam vermiş. Bunu Allah için kullanan kardeşlerimiz de var. Bir de verdiği zekatı karşısındakine sopa atar gibi veren kardeşlerimiz de var. Olmaz. Böyle bir verdiğiniz o her parça size ateş olarak geri döner. Zekat verdim zannedersin, sadaka verdim zannedersin, iyilik yaptım zannedersin. Sonra da kendi kendini kandırırsın. Bugün öyle bir iyilik yaptım ki oh cenneti kazandım. Böyle zannedersin. Ama yarın kitap açıldığı zaman vay ya bu kitap nasıl yazmış ya.
Bu kitap nasıl yazmış diye şaşar kalırsın. Herkesi kandırabilirsin ama Rabbimizi kandırmamız mümkün değil. Hiçbirimiz Rabbimizi kandıramayız. Rabbim kalbimizdekini biliyor çünkü. Öyleyse Allah Resulü'nün belirttiği bu hususu üzerimizde taşımamak için mücadele vereceğiz. Çünkü o kötülük olarak bize yeter diyor. Aslında biz biraz düşünsek, insanın özünün ne olduğunu biraz kavrasak zaten bazı şeyleri kendiliğinden çözülür. Ey insanlar diyor Allah Resulü, Allah sizden cahiliye gururunu ve atalarınla övünmeyi yasakladı. Sizden kaldırdı. Bunu sizden men etti. İnsanlar Adem'in çocuklarıdır. Adem ise Allah'ın topraktan yarattığı bir varlıktır. Hepimiz nereye dayanıyoruz? Adem babamıza dayanıyoruz. O neye dayanıyor? Toprağa dayanıyor. Peki nereye gidiyoruz? Yine toprağa gidiyoruz. Yani her şey aslına rücu eder. Aslımız ne? Toprak. Nereye gidiyoruz? Yine toprağa gidiyoruz. Aslımıza rücu ediyoruz. Allah Resulü de aslımızı bize hatırlatıyor. Büyüklenmeyin, kibirlenmeyin, gurura kapılmayın. Siz topraktan geldiniz ve toprağa gideceksiniz. Ve Allah Resulü kibir hakikati inkar etmek ve insanları küçük görmektir diyerek de kibrin neyini? Tanımını ortaya koyuyor. Ne yapıyor? Başkalarını küçük, kendini büyük görüyor. Şimdi efendim ben makam sahibiyim diyenler sakın bunu deme. Niye? İnsanların kendisi için ayağa kalkmasından hoşlanan kimse cehennemdeki yerini hazırlasın diyor. Hazırlansın diyor cehennemdeki yerini Allah Resulü. Geldin bir yerin neysin? Bir yerin muhtarısın, bir yerin belediye başkanısın, bir kurumun başkanısın, bir yerin patronusun. Sen geldiğin zaman herkes ayağa dikilsin, böyle el pençe divan dursun diye bekliyorsan, o zaman diyor yandın diyor Allah Resulü. Yandın. Ha şu değil. Bir makam sahibi geldiği zaman kişiye değil makama saygı vardır. Bir yerin belediye başkanı geldiyse başkanın o makamına saygı vardır. Kişinin kendisine de saygı vardır. Biz yine o saygıyı göstermekte mükellefiz. Ama karşı taraf bunu bir beklenti içine alırsa orada işi biter diyor Allah Resulü. Sakın böyle bir beklenti içerisine girmeyin. Makamlarınız da her şeyiniz de bana aittir. Bana döneceksiniz muhakkak diye de Rabbim bizlere hatırlatıyor. Ama öyle zamanlar yaşıyoruz ki büyüklenmeyi Allah'ın evlerine sokacak kadar da ileriye gidiyor. Zaman zaman yaşıyoruz bunu. Geçmişte de yaşanmış. Bugün de yaşanmış. E ben makam sahibiyim, camide de yerim olsun.
Mescitte de yerim olsun. Kabe'de de yerim olsun. Ya burası stadyum değil ki locası olsun. Burası Allah'ın evi. Allah'ın huzurunda herkes eşit. Ama biz öyle bir noktaya, öyle bir konuma getirmişiz ki maalesef buraları bile bu işe alet edecek noktaya gelmişiz. Ama şunu unutuyoruz ki biz bir su parçasından meydana geldik. İğrendiğimiz bir su, su parçasından meydana geldik. Et parçasına dönüştük. Rabbim tarafından dünyaya gönderildik. Biz bu kadar aciziz. Allah Celle Celaluhu yağmur vermese susuzluktan ölürüz. Rabbim ürün vermese açlıktan ölürüz. Hadi gücün yetiyorsa yağmur yağdır. Hadi gücün yetiyorsa ekini bittir. Birinizin ayvasına buz vursa ne yapabiliyorsunuz? Veya Rabbim bir musallat etse bir kelebeği, bir tırtılı ne yapabiliyorsunuz? İstediğiniz kadar ilaç vurun, on seferde vursanız Allah onu yazmışsa o kurt oraya giriyor, hiçbir şey yapamıyorsun. Sen busun. Niye zorluyorsun? Erdem odur ki bulunduğu durumu kabul etmesinin üzerinden geçer. Erdemli kişi bulunduğu durumu lehine çevirir, kabul eder, kabul ettiği o durumun gerçeklerini, gereklerini yerine getirmek için mücadele verir. Biz buyuz ya, bir su parçasından geldik meydana. Bunu inkar edebilecek kimse var mı? Bunu inkar edebilecek hiçbirimiz yokuz. Bu çünkü. Gerçek bu. Bu gerçek değişmez. Allah Celle Celaluhu ayet-i cellede bunu ortaya koymuş. Biz sizi bir halakadan yarattık diyor. Alakadan, alaktan yarattık sizi diyor. Bu iş bu kadar basittir. Öyleyse kimliğimizi, kişiliğimizi, nereden geldiğimizi ve nereye gideceğimizi Müslüman olarak asla unutmamamız gerekiyor. Ve Rabbimizin bize verdiği bu aziyet içerisinde Rabbimize kul olma vasfını yerine getirerek azziyetten kul olma şerefine vararak Allah'ın huzuruna gitmenin vesilesini aramak durumundayız. Şimdi önümüzde bir bayram var. Artık kibrimizi, gururumuzu, makamlarımızı, bulunduğumuz konumları, servetlerimizi bir kenara bırakıp kardeş olma vaktidir. Bugün kardeş olmayı beceremezsek, bugün birbirimize kucaklaşamazsak, bir gün bugün bizim aramızdaki meseleleri bitiremezsek, aramızda helalleşmeyi, aramızda problemleri çözmeyi hedeflemezsek, hem bu dünyada bugün Müslümanlar arasında yaşanan şeyleri yaşamakla karşı karşıya kalırız, hem de huzuru mahşerde müminin gerçeği olarak kardeşliğini ortaya koyması gerekir. Hükmünü yerine getirmediğimiz için kibrimiz sebebiyle, gururumuz sebebiyle Allah huzurunda kaybedenler olur.
Evet, bak sürekli Allah Celle Celaluhu bize uyarılar gönderiyor. Efendim yapma, virüs deme Allah'ın bir uyarısı demeyin sakın. Her şey ondan değil mi? Her şey ondan değil mi? Allah Celle Celaluhu her şeyde bizi uyarıyor. Ey kullarım, uyarıyı alın diyor. Biz ne yapıyoruz? Deprem yaşıyoruz, evimiz başımıza yıkılıyor. Malımızı, mülkümüzü kaybediyoruz. İki gün sonra hala ben büyüğüm diye kibirleniyoruz. Hadi varsa gücün evini yıktırtma. Hadi gücün varsa yere batma. Hiçbirine gücümüz yok. Öyleyse acziyetimizi kabul edelim. Allah'ın bize emirlerini yerine getirmek için mücadele verelim. Bu dünyada Rabbinin rızasını kazanacak vesilelere sığınalım. Ahirette kazananlar olalım. Orada istediğiniz kadar kibre kapılabilirsiniz. Orada istediğiniz kadar gurura kapılabilirsiniz. Hiç problem yok. Niye? Allah artık orada yükümlü kılmıyor seni. Kulum seni serbest bıraktı. Her şeyinle serbestsin diyor. Ama bu dünyada onun hazırlığını yapacaksın diyor. Rabbim o hazırlığı yapabilen kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri şaşıranlardan olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim bizleri kibre, gurura kapılanlardan olmaktan muhafaza eylesin. Ona kapılan şeytana tabi olmaktan da bizleri muhafaza eylesin. Önümüzdeki bayramı bayram gibi geçirebilecek vasfı üzerimizde taşımayı bizlere nasip eylesin.